Kız kardeşime dokunan erkek ölmüş demektir. Ama ben seni yavaş yavaş öldüreceğim.
Ama bu sadece hayal.
Olsun. Kız kardeşime dokunduğunu hayal bile etmeyeceksin lan!
Burcu, benim şimdi aklıma geldi. Bu akşam Galatasaray'ın maçı var. Hemen eve gidip onu seyretmem lazım.
Bilge, çabuk sofrayı hazırlayın. Bilge kız, şurayı sil dedim sana. Karşımda kıkırdayıp duracağına şu boynundaki önlüğü çıkar bakayım.
Eksi iki dereceymiş bu gece. Çok soğuk. Farkında değil misin?
Ne bileyim ben ahu.
Ama sen beni hiç sevmedin ki. Sen beni istemiyorsun. Hiçbir zaman istemedin.
Seni bir lokmadan yer.
Seninle de konuşulmuyor mu usta? İşi nükleer santral ihalesine çevirdin. Alt tarafı bir şey rica ettik senden.
Bugün ilk gün. Neden cinayet kardeş? Bilmem.
Amirim.
Üçünüz birlikte mutlu mutlu yaşarsınız. Ben de s*** giderim. Ben kimim ki? Değil mi? Kimim ki ulan ben?
Seni seviyorum Ferhunde. Çok seviyorum. Senden asla vazgeçmeyeceğim. Ayrılmayacağız.
Bana bir daha yalan söylediğini hissedersem acımam anne.
Aman Suzan, sana doğruyu söylesem de inanmıyorsun.
Cevap ortam ya. Şakası bile gerçek. Değil mi?
Keseceğim. <laughs> Keseceğim vallahi billahi keseceğim. Hadi bakayım.
Ne diyorsun ya?
Hüseyin! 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 Gelin oğlum beraber sarılalım. Gelin beraber sarılalım. Hüseyin! Gelin beraber sa- sarılalım sarılalım.
Ee, <laughs> çok şakacısın Cumhur abi. Tamam peki. Görüşmek üzere, saygılar. Sen bile çocuk yapabildiğine göre bu memlekette nüfus artışı problemi hayatta çözülmez dedi.
Selami! Selam. Selami.
Senin yerin burada sığıntı gibi yaşamak değil.
Asıl babanın yanında sığıntı gibi yaşadım. Sevgi görmedim, saygı görmedim. Bir güler yüz görmedim. Ömrüm onun dayağını yemekle geçti. Sen ne diyorsun oğlum ya?
Kendimi hep bu eve ait hissettim.